Gazze'deki katliam hepinizin bildiği gibi 7 Ekim 2023'ten beri, yaklaşık 2 seneden beri devam eden bir katliam var. Bu bir çatışma, bir savaş değil, apaçık bir soykırımdır. İsrail'in, terörist Siyonist İsrail'in yürüttüğü bir soykırımdır ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de siyasi, ekonomik, askeri desteğiyle devam ettirilen bir soykırımla karşı karşıyayız. Bu tablo 21. yüzyılın en ağır insanlık suçudur. Bu tabloya sessiz kalmak, bu insanlık suçuna ortak olmak demektir. Ancak burada ifade etmek istediğim husus, elimize ulaşan bilgiler ve kamuoyuna yansıyan iddialara bakıldığında hem Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan hem de başka ülke vatandaşı olan, İsrail vatandaşı olan yaklaşık 5000 kişinin gidip Gazze'deki soykırım suçuna ortak olduğu ve arkasından gelip bugün bizim aramızda, bizim ülkemizde elini kolunu sallayarak dolaştığına ilişkin iddialar, bilgiler. Burada Siyonist İsrail'in katliam ordusuna katılıp Gazze'li çocukların, bebeklerin kanı eline bulaşmış kimselerin gelip de Türkiye'de hiçbir yaptırımla karşılaşmadan elini kolunu sallayarak dolaşmasını kabul edebilmemiz mümkün değildir. Bu bir milli güvenlik sorunudur, bu bir insanlık onuru meselesidir, bu bir hukuk ve adalet meselesidir. Soykırım uluslararası ceza hukukuna göre en ağır suçtur ve bu suça iştirak etmiş olan vatandaşlarımız varsa, Siyonist İsrail ordusunda görev yapan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları varsa ki bunların var olduğu bilinir, bunların vatandaşlıklarının iptal edilmesi, soykırıma iştirak ve insanlığa karşı suç işlemekten haklarında soruşturma başlatılması ve bu suçu işleyenlerin mutlaka yargılanması, hukuki sonuçlarına katlanması gerektiğini ifade ediyoruz. Bu bir insanlık meselesidir. Biz Siyonist katillere vatandaşlık veren değil, hesap soran bir Türkiye'yi görmek istiyoruz. Siyonist katillerin sırtını yasladığı bir Türkiye olmak istemiyoruz. Türkiye'ye yakışan zulme karşı dimdik durmak ve bu katilleri yargılamak.